Selamlar. Şöyle bir dünya hayal edin. Doğanın sadece bir arka plan, bir manzara olmadığı, tam tersine yaşayan, nefes alan, kutsal bir varlık olduğu bir dünya. İşte bugün İnkaların bu büyüleyici evrenine dalıyoruz. Gelin dağların konuştuğu, nehirlerin kutsal olduğu ve ataların yaşayanlar arasında yürüdüğü bu inanılmaz dünya görüşünü birlikte anlayalım. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce her şeyin canlı olduğu o kutsal manzarayı keşfederek başlayacağız. Sonra ilahi mimarlarla, yani büyük tanrılarla tanışacağız. Onların bu kozmosun içinde nasıl yaşadıklarını, günlük hayatlarını nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Evrensel dengeyi sağlayan o gizemli ritüelleri anlamaya çalışacak, ardından dünyaların o trajik çarpışmasına tanık olacağız. Ve en sonunda bu kadim ruhun bugün bile aramızda nasıl yaşadığını göreceğiz. Hazırsanız ilk durağımıza doğru yola çıkalım. Pekala, hadi başlayalım. İnkaların dünyasını anlamak için her şeyden önce zihnimizi bir açmamız lazım. Onlar için dağlar, nehirler, hatta yolda gördüğünüz sıradan bir taş bile canlıydı. Bütün dünya gözle görülür ya da görülmez kutsal bir enerjiyle dolup taşıyordu. İşte bu fikrin kalbinde yatan kelime şu: Huaca. Huaca, kutsal enerji barındıran her şey demekti. Bu, görkemli bir dağın zirvesi de olabilirdi, gizemli bir mağaranın derinliği de, hatta bir atanın özenle korunmuş mumyası da. Yani tanrılarla veya ruhlar alemiyle konuşmak için gökyüzüne bakmalarına gerek yoktu. İlahi olan zaten yanı başlarındaydı. Dokunabilecekleri kadar yakındı. Bu inancın coğrafyayla nasıl iç içe geçtiğini görmek gerçekten büyüleyici. Mesela dağlar, yani apular. Sadece birer yeryüzü şekli değildi, hayır. Onlar hem yaşam veren, yağmurları gönderen hem de gazabıyla felaketler getirebilen kudretli ata ruhlarıydı. Nehirler tarımın can damarıydı ve bedeni olduğu kadar ruhu da arındırırdı. Ve tabii ki yürüdükleri toprağın ta kendisi. Onları bir anne şefkatiyle besleyen, hayat veren Pachamama'ydı. Peki bu canlı ve enerjik evreni kim yönetiyordu? Sahnenin arkasındaki büyük güçler kimlerdi? Gelin şimdi İnka Panteonu'nun zirvesindeki iki büyük figürle tanışalım. Yani her şeyin başlangıcını ve devamlılığını sağlayan o iki büyük tanrıyla. Panteon'un merkezinde iki dev vardı. Bir tarafta her şeyi başlatan ama sonra sanki bir adım geri çekilen o felsefi, o soyut yaratıcı Viracocha. Diğer tarafta ise her gün gökyüzünde parlayan, hayatı mümkün kılan imparatorluğun tam merkezindeki o somut güç, güneş tanrısı İnti. Biri başlangıçtı, diğeri ise süreklilik. Viracocha'nın hikayesi, adeta bir başlangıç efsanesi. Her şeyi yarattığına, insanlara medeniyeti, tarımı ve dokumacılığı öğrettiğine ve sonra okyanusta yürüyerek gözden kaybolduğuna inanılırdı. Bu gizemli ayrılış, arkasında derin bir mitolojik iz ve bir gün geri döneceğine dair bir beklenti bırakmıştı.
İnti ise o tamamen başka bir hikaye. O, imparatorluğun nabzıydı. Sapa İnka'nın, yani imparatorun ilahi soyu ona yönetme hakkını doğrudan güneşten veriyordu. Coricancha gibi tapınakların duvarlarının saf altın levhalarla kaplanması sadece bir zenginlik göstergesi değildi. Aynı zamanda güneşin kendisinin bir yansımasıydı. Güneşin hayat veren ışığına duyulan minnetin taşa dönüşmüş haliydi adeta. Peki iyi, güzel de. Tüm bu tanrılar, bu inançlar sıradan bir insanın günlük hayatını nasıl etkiliyordu? İnanılmaz bir şekilde. İnkalar şehirlerini ve toplumlarını, evrenin bu ilahi düzenini yeryüzünde yansıtacak bir ayna gibi muazzam bir titizlikle tasarlamışlardı. Evreni üç katmanlı bir yapı olarak düşünün. Tanrılar için bir üst dünya, yaşayanlar için bizim de içinde olduğumuz bu orta dünya ve atalar ile henüz doğmamış ruhlar için bir iç dünya. Ve en önemlisi bu üç dünya birbirinden kopuk değildi. Kutsal dağlar, mağaralar ve pınarlar aracılığıyla sürekli birbirine bağlıydı ve aralarında kesintisiz bir enerji akışı vardı. İşte en can alıcı nokta da burasıydı. Bu kozmosun merkezinde dünyevi olanı ilahi olana bağlayan hayati bir köprü görevi gören imparator, yani Sapa İnka duruyordu. O, bu üç dünya arasındaki uyumun ve dengenin yeryüzündeki garantörüydü. Onun sağlığı, imparatorluğun sağlığı demekti. Ve bu durumun en çarpıcı, en nefes kesici kanıtı da mimaride kendini gösteriyor. Başkentleri Cusco sadece bir şehir değildi, kozmosun yeryüzündeki bir haritasıydı. Kutsal bir puma şeklinde tasarlanan şehir ve onu çevreleyen kutsal atlar, onların inançlarının taşa ve toprağa nasıl işlendiğinin somut bir kanıtıydı. Böyle canlı ve etkileşimli bir evrende yaşıyorsanız, en önemli göreviniz dengeyi korumaktır. Çünkü doğadan bir şey aldığınızda karşılığını vermelisiniz. İnkalar bu evrensel dengeyi hem sosyal hem de dini hayatlarının temelini oluşturan tek bir ilke ve bu ilkeyi destekleyen ritüellerle sağlıyordu. Bu ilkenin adı aynıydı. Her şeyin iki yönlü bir ilişki olduğuna dair derin bir anlayıştı bu. Pachamama'dan alınan her hasat için karşılığında bir adak sunulmalıydı. Ama aynı sadece dini bir kavram değildi. Aynı zamanda toplumsal ahlakın ve hukukun da temelini oluşturuyordu. Komşular arasında iş gücü değişimi, topluluk projeleri, her şey bu karşılıklılık ilkesi üzerine kuruluydu. Peki bu aynı denen şey pratikte nasıl işliyordu? Aslında hayatın her anında. Günlük olarak sunulan küçük adaklardan tutun da çeşitli kehanet biçimleriyle ilahi iradeye danışmaya, sonra da tanrıları ve ataları büyük halk festivalleriyle onurlandırmaya kadar. Rahipler doğru kararları almak için lama organlarını inceler, mumyalanmış atalarsa yaşayan aile üyelerine rehberlik etmeye devam ederdi. Peki ya denge bozulursa? Bir kuraklık, büyük bir deprem ya da bir imparatorun ani ölümü gibi büyük kriz anlarında basit adaklar yetersiz kalırdı.
Kozmik düzeni yeniden sağlamak, tanrıların öfkesini dindirmek için en değerli, en saf, en nihai fedakarlık gerekiyordu. İşte bu, Capacocha ritüeliydi. Fiziksel olarak kusursuz çocukların kurban edildiği bu ritüel, bugünün bakış açısıyla korkunç gelebilir ama İnkalar için bu, tanrılara sunulabilecek en değerli hediye, toplumu topyekün bir felaketten kurtarmak için yapılan nihai bir karşılıklılık eylemiydi. En büyük saflığın tanrılara sunulmasıyla evrensel dengeyi yeniden kurma çabasıydı. Ve sonra on altıncı yüzyılda bu karmaşık ve canlı kozmos, okyanusun ötesinden gelen tamamen farklı bir dünyayla çarpıştı. Dağ ruhlarını put, ritüellerini ise sapkınlık olarak gören bir dünyayla. İspanyolların gelişi sadece askeri bir işgal değildi, hayır, bu kozmolojilerin bir çatışmasıydı. Kılıçların ve ateşli silahların yanında haçın ve İncil'in de savaşıydı bu. Ve bu durum İnka dini yapısını ve onunla birlikte bütün bir dünya görüşünü ortadan kaldırmak için sistematik bir kampanyaya yol açtı. Güneş Tapınağı'nın üzerine bir kilise inşa edildi. Kutsal huacalar yok edildi ve İnka halkı yeni bir inancı benimsemeye zorlandı. Belki de en trajiği onların yazılı olmayan tarihleri, yani Quipaların yakılmasıydı. Bu sadece bir inancın değil, bir dünya görüşünün, bütün bir kozmosun hafızasının silinme çabasıydı. Fakat bir halkın ruhunu, toprağına ve dağına bu kadar kök salmış bir dünya görüşünü tamamen yok edebilir misiniz? Edemezsiniz. İnka inancı yok olmadı. Hayatta kalmak için form değiştirdi, uyum sağladı ve yeni bir kimlikle Ant Dağları'nda yaşamaya devam etti. Ortaya çıkan şey dini senkretizm süreciydi, yani İnka ve Katolik inançlarının karmaşık bir dansla birleşmesiydi. Eski tanrıların yeni azizlerin maskelerini taktığı, kadim ruhun yeni bir biçimde hayatta kalmasını sağlayan bir stratejiydi bu aslında. Bugün Antlar'da Pachamama'ya genellikle Meryem Ana figürü aracılığıyla saygı gösteriliyor, kutsal dağ ruhları, apular, yerel Katolik azizleriyle ilişkilendiriliyor ve bir zamanlar yasaklanan İnti Raymi gibi antik festivaller kültürel kimliğin güçlü kutlamaları olarak yeniden canlandırılıyor. Bu, bir inancın hayatta kalma stratejisidir. İnka ruhu bugün sadece festivallerde değil, And Dağları'nda doğaya duyulan o derin saygıda yaşamaya devam ediyor. Ve bu da bizi modern dünyamız ve karşı karşıya olduğu ekolojik kriz için kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Dağların, nehirlerin ve toprağın kendisinin canlı ve kutsal olduğu bir dünya görüşünden ne öğrenebiliriz? Bu konuyu düşündüğünüz için teşekkürler.